Ömüş, aşkım neredesin? Koş.
Yine ben geldim. <laughs>
Kız sen ne arıyorsun burada?
Ben siz parka geldiniz ha?
Ömüş. Kaç aşkım.
Ben de kayacağım.
Sen de kay Ömüş'üm. Muhittin dayıya izin verme. Koş aşkım sen de. Koş bebeğim. Muhittin dayı. Sen bizi mi takip ediyorsun?
Evet.
Sen bizim her gittiğimiz yerde olmak zorunda mısın?
Evet.
Ya ama ya. Şimdi sana bir soru soracağım.
Hı.
Ömüş itekle. İtekle Muhittin dayıyı. İtekle. Aa, çocuk gitti. <laughs> Muhittin dayıyı başardık, yok ettik. <laughs> Yerlerde sürünüyor. Hadi yeşilden kayın beraber Muhittin dayıyla.
Hadi gel tut elimi.
Bu nasıl bir Muhittin dayı ya? Böyle Muhittin dayı mı olur ya? Tehdit yok, şantaj yok.
Tamam. Gel bakayım.
Eğer uslu çocuk olursan sen de Ömüş gibi eve gidince abur cubur veririm size.
Tamam tamam.
Hadi yeşilden kayın bakalım.
Hadi kayalım.
Woo, evet. Muhittin dayı da indi.
Merhaba. <laughs> Efendim. Tamam.
Muhittin dayı.
Efendim.
Seni eve göndersek ya biz. Sen eve git, biz burada yalnız kalalım Ömüş'ümle.
Tamam. Ama beni savuştursana. Beni şuraya kadar savuştur.
Çocuğumu kaçıracak. Ömüş hayır, Ömüş hayır. Muhittin dayı seni kaçıracak. Gel buraya, gitme onunla. Kız gel buraya. Gel buraya.